güzel şey seni seviyorum demek. Sevdiğini söyleyebilmek ne güzel. Her baharda, gece gündüz her saniye seni seviyorum, seni seviyorum, seviyorum seni diyebilmek ne güzel. Çünküsü yok, nedeni yok sevmenin. Zamanı hiç yok. Dakikalar zaman üstü. Bir gece'nin kucağında yağmurlar vuruyor pencereme, aşkın vuruyor kalbimin kıyısına. Gecenin bu çıldırtan yalnızlığında aşkın ayak seslerini duyuyorum yüreğimde ve hasretin içinde seni seviyorum. Sesini duymak istiyorum uyumadan önce sabahlara kadar konuşmak hiç kapatmamak telefonu. Aynı düşlere uyumak sonra ve uyanmak aynı güneşe. Bir kere sevdaya tutulmaya gör ateşleri. Geçlere yandığının resmidir Aşık dediğin Mecnun misalikâr Ne bilsin alemde ne mevsimidir Daha bir güzelleştim son günlerde Gözlerimin içi parlıyor Kabıma sığamıyorum aşk Gülmek geliyor içimden Sokaklarda koşar adım yürümek Tanıdık tanımadık herkese selam vermek Merhaba ülkemin güzel insanları Hepinize, hepinize merhaba Sizi de seviyorum Yağmuru, denizi, kokusunu toprağı Gök mavisinde güvercinleri, martıları teklerinde gelincikleri seviyorum. Ateş kırmızısı. Bin davlularıyla köy kızlarını ve elleri hamur kokan anaları. Hepsini sende seviyorum. Seni seviyorum. Senin sevdiğin gibi topluyorum saçlarımı. Siyah kazağımı daha çok yakıştırıyorum kendime ve daha çok seviyorum limonlu çayı. Senin sevdiğin her şeyi seviyorum. Türkülerini memleketini, feneri ve kara kartalı senin için. Davamızı ve şiirleri sende seviyorum. Seni seviyorum. Yaşamaksa seni sevmek, ben hiç ölmedim. Seni seviyorum. çekilen için Yemeden içmeden kesilen için Artsız uykuyu haram bilen için Ayrılık ölümün diğer ismidir Bir kenara mahzun çekilen için yemeden içmeden kesilen için sensiz uyku haram bilen için. Ateşlere yandığının resmidir, aşık dediğin mecnun misali kar. Ne bilsin alim denememiz midir? Bir kere sevdaya tutulmaya gör. Ateşlere yandığının resmidir, aşık dediğin mecnun misali gör.